Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyim. Gerçekten özlemişim. Şimdi hazırlanıyorum. Makyajımı yapacağız birlikte. Şimdi genel cilt bakımımı yaptım. Sadece güneş kremi sürmek kaldı. Onu sürdükten sonra makyaja geçebiliriz. Yaz kış fark etmeksizin güneş kremi sürmeden dışarı çıkmayın. Cilt sağlığı çoğu şeyden daha önemli. O yüzden cildimize iyi bakalım. Evet, şimdi makyajdan önce Alixavier'in bu makyaj öncesi ve sonrası fixing sprayini sıkacağız. Evet, böyle bir defter getirdim ki yüzüm de kurusun. Bu arada tam şuramda ayna var. Makyajı oraya yaparak, oraya bakarak yapacağım. Ve makyajda şu tarz bir şey yapmayı düşünüyorum. Öncelikle bunların ikisini karıştırarak başlıyorum. Çünkü bu çok açık geliyor, bu normal geliyor. Bunları birleştirince böyle çok daha güzel oluyor. O yüzden bunların ikisini karıştırıyorum. Şurada yapışkanı vardı, onu çıkardım ve şu an elime yapışıyor. İğrenç. Ve ben bunu bütün yüzüme azar azar süreceğim. Şimdi bu aynı spreyden alıyorum. Makyaj süngerime sıkıyorum. Yine Alixavier'in fixing sprayini sıkıyorum ki daha kalıcı olsun. İlk göz altlarımdan başlamıyorum çünkü daha da bir sabitlensin, bir otursun göz altlarıma çünkü çok morlar. Keşke aynayı daha yakın tutsaymışım. Biraz da aynaya yakınlaşıp yapıp geliyorum çünkü buradan zor oluyor. Şimdi göz kapaklarıma ayrıyetten L'Oreal'den küçük bir baz yapacağım. Yeter diye düşünerek bu kadar yapıyorum. Evet, şimdi bütün yüzümü kapattım ve sıra pudralamada. Sadece göz altlarımı uygulayacağım. Çünkü benim için en hassas olan yer orası. Evet, şimdi göz altlarımı bekledim. Biraz beklemem gerekiyor o yüzden. Ve bu süre zarfında ben şimdi bu makyajı nasıl yapacağım, neleri kullanarak yapacağım hiçbir fikrim yok. İlk önce elimde bu Revolution var. Revolution far paleti böyle. Tekrardan <laughs> Revolution'ın böyle bir far paleti var. Ve aynı zamanda elimde yine Revolution'ın <laughs> böyle bir far paleti var. Ojelerimin kusuruna bakmayın. Yani gerçekten sürecek zamanım olmadı. Fırçayla sürmeyi beceremiyorum. Ama bu sefer yapmam gerekiyor sanırım. Çünkü ince işçilik gerekiyor. Parmaklarımla yapamayacağım gibi duruyor. Şimdi dağıtalım. Bu kadar beklediğimiz yeter. Şimdi hepsini açık tutuyorum. Bütün far paletlerimi önümde açık tutacağım. Çünkü neye yapacağımı karar veremedim şu an. Sanırım buradan diplomatik rengini alacağım. Şunu. Bütün göz kapağımı uygulayacağım. Şöyle bir fırçam var yıllar önce. Ama yani yıllar önce. yedi yılı vardır büyük ihtimalle. Markasını bile bilmediğim fırça. Asla da beceremem ha. Böyle küçük ayna yapmayı. Bence bu tabanı parmağımla geçebilirim. Sanırım buradan şu rengi alacağım. Ve bir tık daha diplere süreceğim. Ama o kadar sallamasyon yapıyorum ki arkadaşlar aklınız almaz. Normalde ilk önce göz makyajı yapılır, ondan sonra ten makyajı yapılır.
Ama benim elim buna alıştı, o yüzden böyle yapıyoruz. Böyle kenarlara uyguluyorum bu koyu rengi. Aynı şekilde şimdi diğer tarafa da uyguluyorum. Şimdilik böyle oldum. Bundan sonra aynı farı alıyorum ve göz altımın şurasına geçiyorum. Eyeliner'ımızı çekelim. Ama eyeliner'ı eyeliner'la mı çekeceğiz yoksa göz kalemiyle mi çekelim? Hayır, göz kalemi, işte dudak kalemi. Açmaktan nefret ediyorum çünkü beceremiyorum açmayı. Sizce bu güzel açılmış mı? Neyse ama ucu kırılacak gibi duruyor, Allah kahretmesin. Şimdi göz kalemini alıyorum. Böyle tamamen kirpik dibime uyguluyorum. Aynı zamanda şu küçük fırçayı alıyorum. Kirpik diplerine dağıtıyorum. Şimdi parıltı eklememiz gerekiyor. Şuradaki parıltılar nasıl acaba? Böyle gözüküyor. Buraya çok çıkmadı. Evet, şimdi bir deneyeyim göz kapağımda dedim. İkisini de karıştırınca şöyle bir şey oldu. Şimdi bunu yapıp onun üzerine ayrı bir glitter geçeceğim. <laughs> Bunu parmağımla yapıyorum çünkü zaten o kadar gelmiyor ki. Şimdi böyle gözüküyor gözlerim. Onun üzerine ayrı bir glitter geçeceğim. Ellerim simsim parlıyor şu an. Affinity'yi geçeceğim çünkü diğerleri... Şunu geçmeyi planlıyordum ama bu çok koyu olacak. Ama ben sadece bir parıltı istiyorum. Gözlerim böyle oldu. Benim çok hoşuma gitti bu arada. Evet, şimdi Like'ın bu eyelinerını çekeceğim. Yani siyah kalemin üstüne bu eyeliner'ı çekip geliyorum hemen. Eyeliner'ımı çektim geldim. Tatlı oldu. Şu gözler, göz pınarlarıma beyaz glitter'ımı sürsek acaba? Elimde bu N Y X'in bu stick'i var. Ama sadece göz pınarlarımın oraya süreceğim. Ben bunu sürdüm ama pek emin olamadım. Ama kalsın. Şimdi sadece gözlerim içinde kalem çekeceğim. Göz kalemi çektim ama bu sürdüğüm diğer beyaz kalemi beğenmedim. O glitterları beğenmedim. O yüzden onu silmeye çalıştım ama silebilmişimdir. Sephora Size Up sürüyorum rimel olarak da. Tamamen kirpiklerimin dışlarına odaklı sürüyorum. Evet, şimdi rimeli de bitirdim. Rujumu süreceğim, ondan sonra çıkmam gerekiyor. Saat üç buçuk olmuş. Benim dört buçukta dersim var. Bir saatte orada olmam gerekiyor. Ruj olarak ne süreceğimi bilmiyorum. İlk önce dudaklarımı kapatmakla başlıyorum. Ve şimdi Maybelline Teddy Tint sürdüm. on beş numaralı Skinny Dip tintini. <laughs> Evet, makyajım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Benim aşırı hoşuma gitti. Ama şimdi e, makyajımı sabitlemem gerekiyor. Ve ondan sonra direkt giyinip çıkacağım. Size fit check yapabilir miyim bilmiyorum. Ama kombinim de çok güzel. Daha çantamı hazırlamadım. <laughs> Ama bu kadar geç kalmamalıydım. Neyse. Şimdi bunu sıkıyoruz. Bir tık fazla sıktım. Çünkü ilk defa yüzüme bu kadar fazla şey sürdüm. O yüzden yani sabitlesin. Şimdi diğerinden sıksam mı? Diğerinden de sıkayım.
<laughs> Evet, makyajım bu kadar. Şimdi sabitleme spreyimi sıktığıma göre artık üstümü giyinip evden çıkabilirim anlamına geliyor. Acele etmem lazım. Geç kalmak istemiyorum. Bu arada diyeceksiniz ki neden bu makyaj vesaire ders vermeye gidiyorsun? Hayır. Sonra dışarı çıkacağım. <laughs> Tamamen bu yüzden. O zaman sonra görüşmek üzere. Bye. Saat şu an gece biri on geçiyor. Şimdi odamı toplamam lazım çünkü hazır mısınız? Ee, rezalet bir halde şu an odam. O yüzden ilk önce odamı toplayacağım. Ondan sonra ne yaparım bilmiyorum. Uykum yok. Normalde uykum vardı ama cilt bakımı yaptım ve boom, uykum açıldı. Bakalım ne olacak. Bye. Çektiğim videoyu izledim. Önceki bakayım dedim nasıl çıkmışım. Çok da iyi değil. Bir tık klasik ölü gibiyim. Keş gibiyim. Ne dersiniz deyin yani. İyi, güzel, kapatıcı önerilerini aşağıya bekliyorum. Çünkü benim bu göz altları bir şekilde kapatmam gerekiyor. Teşekkür ederim. Şimdi gerçekten görüşmek üzere. Bye. <laughs>